Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle salıncak nasıl yapılır onu öğreteceğiz Eren'le beraber. Eren Lord. Hoş geldin kanka. Hoş geldin kanka. One. Neyse ben eşyalarımı alayım. Lan konuşsana. Arkadaşlar bu kadar. Lan konuş. Hoş bulduk bamba. Ya Eren yanındasın işte konuş. Arkadaşlar ilk önce salıncak nasıl yapılır onu öğreteceğiz. Şu an arkadaşlar üç tane ağacın üç tane arkadaşlar üç tane ağacın arasında üç tane aralık olmalı. üç aralık olmalı. üç. Sonra üç tane bunu alıyorsunuz ve buraya koyuyorsunuz. Şuradan üç blok koyuyorsunuz. İki kat aşağı iniyorsunuz. Şuradan da altlardan kırıyoruz arkadaşlar. Şimdi redstone alıyoruz. Redstone. Eren konuşur musun biraz? Eren bu bizim kanalımız, konuşur musun? Pampa konuş. Bunları aldığımızda da şu ikisinden de alıyoruz. Çünkü bunları buraya koyacağız arkadaşlar. Evet tamam, sus. Bunları buraya koyduğumuzda arkadaşlar buraya bunu alacağız. Şunu alacağız. Bir de domuz. Domuz, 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 domuz alacağız. Domuz, aha. Şunu şuraya bırakacağız. Ha, bindi. Tamam. Heh, şunu bağlayabilirsem. Ha, bağladım. Şunu da şuraya bağlıyoruz arkadaşlar. Eren konuş. Eren hayır, öyle değil. Öyle değil. Öyle değil. Sadece böyle yapacağız. Sonra arkadaşlar buradan boşluk açıyoruz. Buraya. Buraya. Şey yapıyoruz. Nerede? Ha, beş blok doğru. Şu kadar. Blok. Şey yapıyoruz arkadaşlar. Atın sığması için at gerekiyor çünkü. Sonra yine redstone alıyoruz. Redstone'u buraya koyduğumuzda yine aynısı. Bunu alıyoruz ve bunu alıyoruz. Bunu yine olduğu gibi bunun üstüne koyuyoruz. Bunu koyduğumuz an at almalıyız arkadaşlar. At. At. Bu. Bir de bu lazım. Atı koydum. Üstüne oturayım bakalım. Sevecek mi beni? Ha, sevdi beni arkadaşlar. Şimdi bunu koyabiliriz. Şimdi onu götürelim.
Hmm. Bunu buraya bindirdiğimiz an hadi alsın, aldı mı? Aldı. Allah kahretsin, olmadı ya. Lan zıpla. Arkadaşlar attan çıkmıyor. Gözünü seveyim. Çık şu. Arkadaşlar çıkmıyor. Neyse şunu ittirelim bari. Sen de çıksan olmadı. Şunu oraya taşla kapayalım. Taşla kapadık, tamamdır. Yine aynısını yapabiliriz. At lazım yine. At lazım. Neden oldu ya böyle? At. At. Yanlış oldu ya. Aha. Güzel oldu ama. Tamam tamam, bağlamıyor. Üzülme direktmen. Tamam hadi sev beni. Sev beni. Neden sevmedin beni? Sev beni. Sev beni, sev beni, sev beni, sev beni. Aferin. Şimdi götürelim seni süremize. Aldı mı seni? Aldı. Oley. Bunu da buraya bağlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çok konuşmadığım için özür dilerim. Hem de bu Eren. Şimdi buraları da kapatıyoruz. Evet, kapattık mı arkadaşlar? Ben olsam bunu da seçerim arkadaşlar. Bunu böyle yapacağım. Bunları böyle. Arkadaşlar ben bunu öldüreceğim. Öldüreceğim ben bunu. Eller yazıktır, günahtır ama öldürdüm arkadaşlar. Ben neden? Ya Rabbim ya. Oyunda bile günah vardır tabii. Arkadaşlar çok konuşmadığım için özür dilerim ha. Arkadaşlar ama salıncak yapımını öğretiyoruz işte. Böyle de olacak. Arkadaşlar bunları böyle de kapatacağız arkadaşlar. Görmesin, anlamasınlar diye arkadaşlar. Yalnız bunu böyle yaptığımızda arkadaşlar görünmezlik iksiri lazım. Görünmezlik iksiri olduğunda arkadaşlar görünmezlik. Aha. Bunu atıyoruz arkadaşlar. Yok olur. Ve bunu şuraya dönüyoruz. Dur.
Videodan hemen böyle yapacağım. Aha. Nerede sallanıyorum arkadaşlar, gördünüz mü? Sallanıyorum. Sallanıyorum arkadaşlar. Sallanıyorum. Oley. Sallanıyorum. Çok güzel değil mi arkadaşlar? O ne yapıyor? Erol. Sen ne yapıyorsun? Yanlış yapıyorsun. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz. Sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bu da böyle bir video oldu arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Kapanmıyor. Hı. Şöyle salıncağımıza güzel bir başlangıç oldu. Böyle videolar gelmesi için like atmayı falan unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Lütfen. Biraz daha sallanmak istiyorum. Aa, ata vurdum, ölmesin. Kötü olur. Aa, tamam. Arkadaşlar bu da böyle bir video oldu. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. En önemlisi abone olup paylaşmayı unutmayın. Bye.